Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yepyeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın, abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlar tekrardan yumurta etkinliği geldi. Ben bu etkinliği gerçekten çok seviyorum. Yani bir pay to win, bir para harcamayan ya bir tane para harcayan bir oyuncu bu, bu etkinliği gerçekten oynamalı. Ama siz az para harcayan ya free to play'siniz, kesinlikle yetmiş seviyeye geçmeniz gerekiyor. Yani yetmiş seviyeye kadar oynayacaksınız arkadaşlar. Burada üç tane efsanevi seçimli materyal alacaksınız. O yüzden ben de elimden geldikçe hem cevher harcamamı oynadım hem buradan da kırk K cevheri İsmail ile beraber topladık ve bugün yumurtayı oynuyoruz. Arkadaşlar Kutsal Şövalye'den burada bugün ya bir kafalık geldi ve bir pantolon geldi. Ben süvari oynadığım için bu hesapta arkadaşlar ekipmanlarım böyle. Yani kafalığım var, ayakkabım da var. Bugün pantolu gelmiş ve pantolonu çıkartmaya çalışıyorum. Amacım burada herhangi bir e, bu ekipman değildir arkadaşlar. Amacım tamamen materyal çıkartmaktır. O yüzden beraber geçelim. Ama bunu izlemeden önce bir beğeni atmayı unutmayın. üç yüz cevheri bedavaları oynadık. üç yüz cevhere de bastık. iki tane sekiz saatlik. Bu etkinlikte çok fazla arkadaşlar hızlandırma, kaynak, materyal, ekipman geliyor. Gördüğünüz gibi ve Babakaro patlamaya başladı. Bir tane efsanevi materyal buradan çıktı. beş tane de pantolon bu hesap canavara dönecek arkadaşlar. Bakalım kaç tane ekipmanımız var burada. Yani pantolondan kaç tane mi, kaç taneye sahibiz? altı taneye sahibiz, yirmi dört tanemiz var. İnşallah bu yetmiş çeviride bu yirmi dört tane gelecek ve çok fazla da bir materyal elde edeceğiz. Çünkü bunlar bize lazımdır. Buradan kaynak geldi. beş tane de tekrardan mor geldi arkadaşlar. Burada sağlam. Bunları şimdi açmıyorum. Bakalım sonuna kadar nasıl geçiyor, ona, ona göre bir şeyler yapacağım. altı sekiz tane seçimli materyal geldi. Abi oldukça benim için iyidir bunlar. Yani ekipman gelmesi benim için hiçbir önemi yok. Burada sadece materyal gelsin. Materyal benim için her şeyden daha önemlidir. Tabii ki. Yani taslak da gelirse ne güzel olacak. Şimdi burada iki keredir hiçbir şey vermedi. otuz tane kaynak verdi. Kaynaktan bir şey değil de buradan bizim ekipmana ihtiyacımız var arkadaşlar. Burada yirmi bir tane olduk. Bakalım ne kadar daha olacak. Buradan eksik olan şeyimiz. Aa, burada bunu da var. Göğüslük var. Buradan pantolumuz kaç tane oldu? Pantol, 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 suvarı pantolu yedi tane oldu. İnşallah gelecek. Arkadaşlar yirmi, yirmi yani yetmiş kereye kadar çevirebiliriz. Daha fazlası yok. Çünkü cevherimiz yok. Yine de materyal geldi. üç tane güzel, beş tane üç saatlik, iki tane sekiz saatlik araştırma ki lazım bize. Çünkü T beş açacağız K K iki, T beş ile gidiyoruz da. O yüzden bunlar bizim için önemlidir. Yine de bir tane daha çeviriyoruz. Bakalım bu elli beş tane de ne çıkıyor.
on tane geldi. yedi tane, sekiz tane vardı. Bu da on, on sekiz oldu. Güzel. Çok sağlam bir e, on taneli daha geldi arkadaşlar. Materyalde rica ediyoruz. Yani bu materyaller bizim için çok çok önemli. Çünkü çok fazla istiyor. K K birde bu kadar ekipman yaptık ki beş tane daha materyal geldi. beş tane üç saatlik burada, beş tane üç saatlik burada, yani on tane üç saatlik, otuz saat hızlandırma, on beş tane de kaynak geldi. Tekrardan kırk dört tane olduk arkadaşlar. kırk dört tane de şimdi buradan kırk beşten ne veriyordu? altı tane veriyordu. Buradan da on iki tane malzeme tercih veriyordu arkadaşlar. Tekrardan geçelim. Bir beş daha arkadaşlar. yirmi tanemiz kaldı. Bir bakalım. Buradan bir tane daha geldi ve iki tane de tabii ki burada materyal geldi. Güzel. Yine de güzel. Şükrediyoruz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Burada elli dörtte geçtik. Burada yine de materyal verdi ve taslak veremedi arkadaşlar. Burada üç tane materyal, on beş tane beş yüz binlik kaynak, materi-, e, ekipman, ekipman beş tane üç saatlik hızlandırma verdi. Bir beş tane daha, yani toplam on bir tane daha bir çevirmemiz var arkadaşlar. iki tane materyal geldi. otuz tane kaynak, beş yüz kalık, iki tane sekiz saatlik araştırma, iki tane sekiz saatlik araştırma, otuz iki saat daha araştırma hızlandırması buradan geldi. Ve buradan tabii ki altmış dört ve çok az kaldı yetmişe kadar. Bir bakalım. on tane daha geldi. Oha oha. Abi hayırdır lan? Hayırdır? on tane ekipman daha geldi. Bir tane mor geldi. on beş tane beş yüz kalık kaynak geldi. iki tane sekiz saatlik araştırma. iki tane de bunlardan geldi. altmış dört. Bakalım kaç tanemiz oldu şimdi. otuz yedi tane buradan oldu materyal. Çok sağlam bir materyalimiz var tabii ki, yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz tane olduğu için sağlamdır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. yirmi sekiz. iki tane daha istiyoruz. Bir beşlik ve bir tane daha beşlik çevireceğiz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Oha oha, yani abi ben ekipmanımı çıkarttım. Tamam, burada son altmış dörtümüz var. Tabii ki buradan da arkadaşlar neler yapacağız biliyor musunuz? Son olarak da buradan bir tane daha bir kafalık çıkartacağız. Bunu niye kafalığa çıkartıyorum arkadaşlar? Çünkü kafalıkların da seviyeleri yükselteceğiz arkadaşlar. Bu da bizim için önemlidir. Bu yüzden son olarak hatta ben sekiz bin beş yüz cevherim var. sekiz bin beş yüz cevher ve son bir tane daha yapacağız ve burada yetmiş dört tane ile bitirdik ve bir tane de kafalı geldi. Çok sağlam. Şimdi bizim kaç tane kafalımız var ilk başta? Bunu size söyleyeyim.
Yani burada kafalıklardan bahsedersek arkadaşlar burada ee, K iki üçte de bir tane Fetih sezonda da biz bir kıtayla geçiyoruz zaten büyük ihtimal. Hadi diyelim iki kıta, onlardan da yapacağız. Ee, bir tane kafalık, bir tane ayakkabımız var. Buradan silah, ayakkabı, ayakkabı buradan var. Ee, kafalı, e, kafalık bir tane oldu. otuz üç tane ekipman oldu. Pantolon çok sağlam arkadaşlar. Peki burada şimdi bunu yapabiliyor muyuz? İnşallah ki yapacağız. kırk dört tane buradan da çekicimiz vardır. Şimdi burada direkt yumurtadan buradan arkadaşlar bunu bakacağız. İlk başında yetmiş taneden böyle on iki tane çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan da kırk beş taneden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden bunu da böyle yapacağız. altı tane kafalık çıktı. Buradan da tabii ki böyle bir şekilde yirmi dört saat hızlandırma, üç tane sekiz saatlik inşa, üç tane sekiz saatlik araştırma, üç tane sekiz saatlik tabii ki eğitim geldi. on tane de mor kafalık geldi ve onun sonunda da tabii ki buradan da böyle bir şekilde beş tane kafalık daha geldi. Kafalıklar bir önemi yok. Kafalı yani sonra ben buradan kafalığımı değiştirebiliyorum. İstediğim kafalığı buradan seçebiliyorum. Piyade mi istesem, süvari mi istesem, okçu mu istesem, her ne olursa olsun buradan değiştireceğiz. Sonuç olarak elli bir tane materyal buradan geldi. elli bir tane mor olduk değil mi? elli bir tane mor olduysak buradan direkt bunu işleyebiliyor muyuz? Bir bakalım kaç tane olacak. Şimdi buradan materyallere böyle bakarsak. Evet, beş tanemiz var değil mi? Evet, beş tane, bakalım sonuna kadar kaç tane oluyor. Gerekirse piyade ekipmanlarımızı bozar mıyız? Yok, bozamayız abi. K K birde böyle. Evet, buradan da bu oldu. yetmiş dokuz tane yeşil oldu. Buradan da böyle. Bundan da böyle. on bir tane oldu. Tamam, bu da güzel. Buradan bunları da bir birleştirelim. seksen sekiz tane de böyle. yirmi sekiz tane de bunlardan beş tane oldu. yedi, on bir, on değil mi? on tane. Kaç tanemiz var burada? on tane. Buradan da elli bir tane. elli bir bir bakalım. elli bir. Hesap makineyle elli bir tane kaç tane oluyor bu? dört. on iki, on üç tane diyelim hadi buradan. on üç. Tamam mı? on üç, on dört. on dört diyelim. on dört artı on üç kaç oldu? yirmi yedi. yirmi yedi. Ee, bir pantolon kaç tane istiyordu? Buradan da on tane var. otuz yedi. Yani bir tık daha eksiğimiz var. Eğer ki o eksiğimiz de olmasaydı bugün direkt pantolonumuzu da yapacaktık. Tabii ki onu da hikaye olarak yaparız ki daha güzel olsun. Belki bunu efsaneviye çevirebiliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da bir yumurta etkinliği ve oldukça fazla hem materyal verdi hem de e, hızlandırma verdi arkadaşlar. dört yüz on gün hızlandırma vardı. Genel hızlandırma vardı. Bakalım dört yüz on günden ne kadar yükseldi? dört yüz on sekiz. sekiz gün hızlandırma buradan geldi genelden. Yani burada elli bir günde hızlandırma, burada araştırma oldu. Bu da oldukça fazla ve yüksek bir rakam oldu arkadaşlar. Yani her gün T beşimize daha yaklaşıyoruz. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da asla unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.